MLP RARİTY veya MLP RARİTY Dash kanalına aittir.
Bu video <laughs> başka bir kanal, bu video asla çalamaz.
Evet arkadaşlar, oyuncak tanıtım videosu ikinci partiye karşınızdayız. Ben bu arada Fluttershy.
Ben Rainbow Dash.
Ben Spike.
Evet. Ve ben de Elma.
Çu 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 çu.
Elmasım ben. Çok elmasım.
Ve sıradaki bölümümüzü açacağız.
Sıradaki ben.
Ya dur.
İpucu verdim.
Ve getiriyorum. Çıkın az.
Ben.
Ya dur.
Ben.
Wow! Dur.
I love you.
Evet, benim halim sadece kanadı değişir.
Kırmızı.
Bir de göz rengi.
Ve de gözleri kırmızı.
Normal.
Neyse.
Şeytan bize şeytanmış gibi bakıyor.
Paketinden. Hadi çıkaralım.
Açacağım, durun. Açacağım, durun.
Uy, yazık buna. Kaç gündür paketten açılmayı bekliyor.
Dur, inceleyelim. Cutie Mark Magic serisinden arkadaşlar.
Yazık buna. Kaç gündür paketinden açılmayı bekliyor.
Rainbow Dash. Yine burada oyunda tanıtabiliyoruz onu. Böyle simli kanatları var.
Şimdi dur bir dakika, bak böyle. Evet.
Simli kanatları var. Şey var. Sarı tarağı var.
Tarak. Ve de toka. Toka.
Tokası var arkadaşlar.
Oy yazık.
Arkadan da böyle.
Kaç gündür bekliyor musun Rainbow?
Ya çık.
Aa, konuşamıyor bile. Şok geçirmiş. Ay yazık. Evet.
Şimdi açıyorum. Şuradan makas getireceğim. Durun.
Koy. Açılmayı bekliyor musun? Açın beni, açın açın. Aa, dili çözüldü.
Çık.
Yerim seni. Hadi gel bakayım buraya. Hadi gel bakayım buraya.
Ya.
Gel gel güzelim.
Evet arkadaşlar, açıyorum.
Gel gel.
Gel gel sarışınım gel.
O sarışın değil.
Ben sana aşığım gel.
Gel gel güzelim gel. Sen şöyle bir yukarıdan tut.
Ol ol ol.
Biraz indirir misin?
Kaka.
Videoda küfür etme.
Sen sanki etmiyorsun ya.
Etmiyorum.
Gerçek hayatta. <laughs> Gerçek hayat.
Gerçek hayatta.
Sanki şu an rüyadayız, gerçek hayatta küfür etmiyor.
Evet ediyorum.
Hadi aç.
Hem de argo.
Aç.
Açıyorum.
Bir tek argo.
Yırt.
Arada şey dediğim oluyor.
Küfür.
Dıt dediğim oluyor.
Küfür.
Küfür çekti.
Açtım.
Aa, kağıt.
Bu
Bu bizim için önemli bir şey değil. <gasps> Bonnie! Rainbow.
Dur.
Kırdın.
Evet. Kaba böyle.
Kutu.
Hiç gerek yok.
Hiç gerek olmayan bir şey. Aa!
Ve açtık.
Bak ben bunları okuyorum. Şaka yaptım. Rainbow!
Dur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, böyle simli kanatları var. Burada tanıtmak için kalbi var. Saçları dönmüş de çıkmış. Çıkartıyorum.
bize ellettirmiyor cimri.
Sus.
<laughs>
Yalancıya bak.
Oha, kanatları kafası.
Bağırıyorlar. Kudurmayın diyorum, ona darılıyorlar.
Kanatları kafasından büyük.
Görmemiş gibi.
Evet, görmedim.
Uçtu.
Allah uçtu. Allah Spike'ımı düşürdüler.
Buna gerek yok. Evet arkadaşlar, böyle pembe güllü bir toka çıktı.
Whip.
Sarı tarak çıktı.
Ayağında bir şey var.
Abicim bu VIP olmuştur.
Evet arkadaşlar, böyle
Ayağında bir şey var.
Ölmüş.
onu çıkarmam ben belki. Böyle kanatları sulu arkadaşlar.
Ayakkabı yap.
Buralar sert.
Çok sert. Allah. Kafasını kopardı zannettim. Yeni alınan poninin kafası koptu.
Ay.
Rip.
Dur. Saçı yumuşacık arkadaşlar. Ben bunu çıkartmıyorum.
Öldü. Oh, öldü.
Ya dur.
Bekliyorum. Arkadaşların canı sıkılmasın, bir komedi yapalım. Düştüm kalktım, düştüm kalktım. La la la. Rarity'ye on. Karnımı gösteremiyorum
Am yam.
Yedim.
Spike.
Ben geleceğim, siz bekleyin. Evet arkadaşlar. Saçını tutturdum geri. Daha ne konuşabilirim ki? Tükendi bende. Sen konuş şimdi.
Çok güzel. Ha, çok güzel.
Sen konuş şimdi, bende tükendi.
Rainbow Dash. Ben çok güzelim.
Bizim Rainbow'dan güzel değil.
Aynıyız. Havan kime? Benim kanatlarım daha güzel, tamam mı? Hayır.
Ve onun göz rengi farklı.
Hoş! Hoş!
Evet.
Köpekler!
Aa, köpek, köpek nerede? Nerede?
Sizsiniz.
Gel buraya.
Olamaz!
Ben Ponyville'de güzellik yarışması açacağım. Tabii ki de ben kazanacağım.
Hoş! İkini... Dur bakayım. Barışın bakayım, sarılın.
Ne?
Öpüşün.
<laughs>
İkiniz de çok güzelsiniz.
Siz Rainbow Power Hanım.
Bak bak. Bak şimdi. Bak şimdi. Kanatlarıma güç yapacağım.
Şimdi itiraf etmek gerekirse senin kanatların daha güzel, senin de saçın daha güzel.
Evet arkadaşlar, böyle bir Rainbow Dash tarağı nerede? Tokası nerede?
Orada.
Evet, böyle kırmızı bir tane gül tokası çıktı.
Değişiklik var mı senin yüzünde?
Ne yapıyorsun? Babamın resmi var. Aa! Enes! Enes! <laughs> Babam arıyor.
Evde burada geliştim.
Babaanneme de aradı daha demin salak.
Ya bu telefonda her şeye girmesin.
Evet. Bu da böyle bir kırmızı gül tokası. Bu da böyle bir sarı toka. Ay, sarı tarak. Klasik.
Toka evet.
Klasik tarak.
Dur çıkartayım.
Klasik. Ve buradan okutabiliyorsunuz.
Ya of ya. Kız hoca olmaz.
Bu okutmalarda Applejack'i de var bizde. Hatta şurada. Çekmecenin içindedir. Saçı da mahvolmuştur. Dur düzeltelim.
Buflar her şeyi bilirdir.
Emin misin? 94 tane
Ya bir susun, buflar daha cümle kurmayı bilmiyor.
Ya şurasını zatonla sileceğim.
Oje yapmış.
Oje olmuş.
Oje yapmışlar.
Acaba kim yaptı?
Evet, böyle bir Rainbow Dash.
Çok mu?
Artık demode olur canım. İsmini de Parıltı Dash. Evet, ismi artık Parıltı Dash.
Şişko Deş.
Hayır ya, parası des değil, daha düşünmedik. Yalan söylüyor.
Bence şişko deş olsun çünkü kanatları şişko.
Simli Dash.
Şimdi
Simli Dash. Olur mu?
Hayır, Sim'in İngilizcesini bulursam evet olabilir belki.
Hemen şuradan çevirden bakayım.
Çeviri yanlış söylüyor.
Hayır, doğru. Evet, anneannem de yazdım. Bir şey bir şey değil. Grandmother yazmadı. Grandmother, grandfather. Evet, çok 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 mükemmelim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Gelmedik. Neden? Showcase'lerin 5 dakika, 15 dakika oluyor. Benimkisi niye 7 dakika? Niye?
Videoyu kanalımıza abone olmayı,
Aa, bir dakika, bir dakika. Benim gözlerim kırmızı. Ben çok özel bir Rainbow Dash'iyim.
videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Gittim.
Bir daha öyle yaparsan senin ağzını burnunu kıracağım.
Eşyalarımı almadım tatlım.
Hey!
Benim eşyalarım.
Alma, alma.
Aha, bana kaldılar.
Flutterdash abonelerini silin.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bye bye.
Az dur.
Eşyalarını çaldım biliyor musun? <laughs>
Evet arkadaşlar, tartışma bitti. Biz sonradan barıştık. Devamını nasıl bitti derseniz arkadaşlar.
Ya ölüyorum.
Evet, biz barıştık. Sarıldık, koklaştık, öpüştük.
Iy, yapıştılar.
Ama senaryo öyle, ben ne yapabilirim, söylemek zorundayım.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ya yeni aboneler çok kalitesiz, burada izleri var.
Son bir kızım var.
Hadi uçtuk. Tekrar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Flutterdash abonelerinize
Ama bay bay.
Öldü.
gelsin.
Öldü. Işık tutsana.
Telefonun başında
Şimdi çaresiz.
bekliyorum.
Bekliyorum ama hiç olmayacak.
Arkadaşlar.
Poşu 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 poşu.
Çalmayacak biliyorum. Bay bay. Bay bay.